Sağ ol Zeynep.
4, 3, 2. Hadi devam.
Dur bir nefes alsaydım.
Acı yok Yiğido. Çalışmaya devam. Mars Aslan'ı görmedin mi?
Gördüm de.
Seni şampiyon yapacağız Yiğit Efe. Çalışmaya devam. Fotoğrafını o panoya asacağız. Devam.
Tonguç, düdüğü bir verir misin?
Sen ne yapıyorsun ya?
Kulağımı deldin, kulağımı. Ya hadi gülme sen de, hadi başla. Çocuğu duymadın mı? Acı yok, hadi.
İşte bu be.
3, 2, 1. Evet. İyi, iyi gidiyor. 15 saniye. Pek yeterli değil.
12'ye indireceğim. Ama önce biraz nefes almam gerek.
O aslanı görmedin mi kuzum?
Bu yarışma itibarımız için çok önemli Mars. Unutma, bunu kazanmak zorundayız. En önemlisi de göze batmadan kazanmak zorundayız. Yarışmada yalnız olacaksın. O yüzden hadi çalıştır şu kasları.
Hadi göreyim seni kuzum. Sana güveniyoruz.
Hadi hadi.
Başlat.
Evet.
3, 2, 1, başladı. Hadi. 10 saniye çek.
48, 49, 50. Çok iyisin. Biraz soluklan. Devam ederiz.
Acıktım ya. Yiyecek bir şeyler var mı?
Tabii. Al bakalım. Bunu da iç. Enerji olur.
Şöyle peynirli, yumurtalı, hindili, protein deposu bir sandviç olacaktı. Ne enerji verirdi ha.
Elimizde bu var Şahin. Yapacak bir şey yok.